Yok, hayat kadınlarını satan kişi mama.
Bu sözlere esnaf ve sanatkarlardan tepki yağıyor.
Esnaf.
İlk önce esnafa yönelik hakaret ve iftira olayını bir hatırlayalım.
Yaşadığınız yere saçma pişmanlık.
Hakaretten cezaevine giren genç kız nezarette karşılaştığı olayı anlatıyordu
Hapishaneye düştüm. Güzel geçti ama
Nasıl güzel geçti hapishane ve niye girdin?
ki Hasan Cankaya esnaf ve sanatkarlara yönelik skandal sözleri söyledi.
hakaretten bana 3 ay hapis cezası verdiler. Komik insanlar vardı. Bir tanesi fuhuşçu teyze. Bana sürekli şey diyordu: buradan çıkınca bize gel.
Fuhuşçu teyze hayat kadını yani.
Hayat kadınlarını satan kişi mama.
Esnaf.
İlk açıklama Dünya Esnaf ve Sanatkarlar Derneği'nden. İslam'ın ticaret ahlakını ve insanlara faydalı olma azim ve kararlılığını Ulu Hünkar Ahmet Yesevi'nin ışığıyla 1000 yıldır Anadolu topraklarına taşıyan ve bu topraklarda var olmamızın temel dinamiği olan ahilik kültüründen neşet bulmuş esnaf ve sanatkarlarımıza yönelik yapılan ahlaksız bir o kadar da iftira ve hakaret içeren sözler sarf edilmiştir. Hiçbir kimsenin şaka ve espriye, hele hele süfli bir mizah anlayışına kadınlarımızın iffetini namusunu konu edemeyeceğini belirtiyor ve bu konuda maksimum düzeyde hassas olan esnaf ve sanatkarlarımıza yönelik bu hakareti iade ediyoruz. Tokat Esnaf ve Sanatkarlar Kredi Kefalet Kooperatifleri Birliği Başkanı Ahmet Hamdi Aydoğan. Ahlaksız rezil bir program başta TESK olmak üzere konuyu takip edip bu utanmazlığa, bu seviyesizliğe gereken cevap verilmeli. Biz de konuyu hukuken ne yapılabilir bakacağız. Bartın Kahveciler Esnaf Odası Başkanı Ayhan Tepe. Üretip satana esnaf, alıp satana tüccar denir. Cahil, cahilliği ile komiklik yaptığını zannediyor işte aklı sıra. Esnaf Haber TV.com Genel Yayın Yönetmeni Fehmi Çalmuk. Seyirci yerlere yatıyor, gülüyor, gülüyor, gülüyor. Katıla katıla gülüyor. İnanıyorum ve biliyorum ki o gülenler arasında muhakkak esnaf çocuğu, yeğeni, kardeşi, eşi, bacısı, akrabası olanlar var. Demiyor ki, ya bizim filancayı biz esnaf biliyorduk, gerçekte o fuhuş yapan kadınları pazarlayan mamaymış. Yazıklar olsun. Bir kez daha utandım, yazıklar olsun.